Gebelikte erken dönemde görülen, annelerimizi endişelendiren ağrılardan bahsetmek istiyorum. Erken dönemlerde belde, kasıklarda, karında veya kuyruk sokumunda görülebilen ağrılar çoğunlukla doğal sürecin bir parçası olarak karşımıza çıkar. Sebeplere bakacak olursak, rahmin büyümesiyle rahmi yan duvara, arka duvara bağlayan bağ dokuların bir miktar gerildiğini görürüz. Buna bağlı olarak bir miktar kramplar görebiliriz. Yine çatı kemikleri büyüyor, olgunlaşıyor. Bu gerime bağlı olarak da bir miktar ağrı hissedilebilir. Yine gebelikteki hormonal değişiklikler sindirim sisteminin işleyişini bir miktar yavaşlatır. Buna bağlı olarak gebemiz gaz, kabızlık, şişkinliğe meyledebilir. Hamilelik döneminde idrar yolu enfeksiyonlarına bir miktar yatkınlık olur. Gebede herhangi bir dönemde enfeksiyon belirtisi varsa bunu tespit edersek mutlaka tedavi yoluna gitmemiz gereken bir durumdur. Yine özellikle ilerleyen dönemlerde kilonun ve ödemin belirginleşmesiyle kuyruk sokumunda bir miktar baskı hissi olabilir. Gebeliğe ciddi zararları olmayan bu ağrılardan bahsettikten sonra gerçekten erken doğum habercisi veya düşüğe yol açabilecek ağrılardan bahsedelim. Bu ağrılar rahmin şiddetli, düzenli kasılmaları şeklinde hissedilen ağrılardır. Ağrı giderek artar, ilerleyicidir, dinlenmekle azalmaz, eşlik eden kanama, lekelenme olabilir. Bu durumda öncelikle bebeğin iyilik halini tespit etmek, anlamak çok önemlidir ve rahim ağzı muayenesi büyük önem taşır. Rahim ağzı uzunluğu, rahim ağzı açıklığı mutlaka tayin edilmelidir. Müdahale gerektirebilen, düşük riski barındıran ağrıların ayırt edilmesi önemlidir. Annelerimiz ritmik ve giderek şiddetlenen ağrılar yaşadığınız takdirde hekiminize başvurmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.